United Nations Train Conference 2022 has officially started.
I would like to bring in our one and only Director General İrem Beren Erdem.
Hi, greetings.
Our Deputy Director General Gamze Kılıç.
Welcome everyone.
Sınıftaydınız hatırlamıyorsam. Hazırlık D'deydin.
Evet.
Şimdi Erünal Mun'u da genel hazırlık D'dekiler yapıyor.
Evet.
Yönetici olarak yapıyor.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gurur duyuyorum birincisi.
Birkaç sorumuz var. Soruyorum. Neden Erünal Mun?
Çünkü Hacer Hoca zorladı.
Hacer Hoca zorladı.
Evet, Hacer Hoca zorla katılmak zorundasınız dedi. Katılmazsanız kızarım dedi. O yüzden katılmak zorundayım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yan arkadaşımız yanındayız şimdi. Evet. Erünal Mun hakkında beklentilerin ne?
Ben aslında çok düşük beklentiyle değil, bayağı yüksek beklentiyle geldim. Erünal'ı seviyorum. Erünal'dan birçok arkadaşım var. Genel olarak tanıştığım bir okul. Genel eğlenceli bir ortam olacağını düşünüyorum. Head'lere güveniyorum. Head'leri tanıyorum. İnsanlar samimi, bu hoş. Ben güzel bir MUN olacağını düşünüyorum. Birçoğumuz için iyi bir deneyim olacak. Mutluyum o yüzden.
O zaman iyi ki Erünal, iyi ki Emre. Evet. Selam arkadaşım. En sevdiğin ve en komik komite hangi komite?
Bence bunun cevabı çok kesin. Yassıada diyorum ben.
Teşekkür ederiz. Evet, Yassıada Mahkemesi nasıl geçiyor?
İyi geçmiyor. Bize söz kalmıyor.
Açıkçası biraz pembe diziye dönmüş durumda şu an.
Evet.
Çok riskli şeyler.
Erünal Mun'un 3 kelimeyle anlat bize.
Başarılı, iyi organize edilmiş, liyakatlı kişiler seçilmiş.
Nasıl geçiyor?
Vallahi biraz yoğunuz gördüğünüz üzere.
Bunlar ne yazıları?
Bunlar diğer komiteden kalan kriz yazıları. Şimdi ben savcı olarak kanıt topluyorum mahkemeye.
Teşekkür ederim.
Öncelikle neden EMUN?
Çünkü bence önce
Tamam, dur dur dur.
Çok mutluyum.
Dur.
Çok heyecanlıyım.
Kapat tekrar. Elini alsana. Soruyor musun? Break, eğlenceli.
Hocam mahkeme kurulmadı mı? Yasak, sil bunu sil.
Tanıyorsun. Mert var. Mert. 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 Dur, dur. Evet. Nasıl geçiyor?
Harika.
Sevdin mi peki ilk deneyimin senin?
Evet. Bunu paylaşmayın.
Olay mı var lan orada?